Değerli dostlar, güzel Kütahya'mızdan hepinize merhabalar. Ne tarafa dönseniz daima güzel mazisini kulaklarınızda fısıldayan bir şehirdir Kütahya'mız. Misal e, Vazo Meydanı'ndayım şu anda ve maziye dönüp baktığınızda kim bilir kiminizin askerliği, kiminizin gençliği, kiminizin de çocukluğuna ait ne anılarınız vardır bu meydanda. Ve kim bilir kaçımız sıcaktan bunaldığımızda eğilip su içtik Hürriyet Çeşmesi'nden. Ve dönüp baktık Vazo Meydanı'ndan Atatürk Bulvarı'nın uzak köşelerine. Kütahya Lisesi'nin o güzel tarihi binasının gölgesinde okul çağlarında koşuşturdu benim gibi bazılarınız. Yeşil Cami'nin büyülü gölgesinden geçip hangi dostlarınızla çaylar kahveler içtiniz Taşköprü Caddesi'nde? Kim bilir kaç kez geçtiniz önünden Karagöz Ahmet Paşa Camii'nin. Kahramanlık göstererek halkı için canını hiçe sayan Karagöz Ahmet Paşa'nın anısına bin beş yüz on bir yılından beri Kütahyalıları hep huzurunda karşıladı bu cami. Yolunuz defalarca geçti buradan değil mi? Eğilip buz gibi suyundan içtiniz Çinli Çeşme'nin. Mermerlerini şefkatlice okşayıp yolunuza devam ettiniz. Solunuza doğru bakıp koca çınar altındaki kahvehanelerde çay sohbeti yapan dostlarınıza karşıdan selam verdiniz. Duruşuyla geçmişindeki parlak günlerini size hatırlatan Dönenler Mevlevi Hanesi'ne bakış attınız. Huzurunda yatan Ergun Çelebi'ye dualar ederek. Ve bir geldiniz ki Ulu Cami Meydanı'na, aman Allah'ım. Kalabalıklar gördünüz, özlediğiniz dostlarınızla hasbihal ettiniz. Dayanamadınız Hezar Dinari suyunun cezbesine. Buz gibi suyunda abdest alıp Ulu Cami'nin içinde huzuru ve sükûnu buldunuz. Eğilip şadırvanına sessizce güzel suyundan yudumladınız. Bazılarınız biraz daha fazla huzur bulmak için Paşam Sultan'a, Cemalettin İshak Fakih'e uğrayıp dualar etti. Belki de Hisar altından görmek istedi Kütahya'sını. Kiminiz yeni mahallenin yaşanmışlıklarına, hatıralarına, belki de Mimar Sinan'ın elinden yükselmiş Lala Hüseyin Paşa Camisi'ne aşıktı. Kiminiz de Sultanbağı'nda geçirdiği çocukluk günlerine, Tellal Çeşmesi'nin Bakır Dağı'ndan gelen güzel suyuna ya da Acem Dağı'nın Sultanbağı'nı şefkatlice kucaklayışına aşıktı. Ve kim bilir kaç kişi şehrine yücelerden bakmaya çıktı Hisar yokuşundan.
Kiminiz şehrin doğusuna vurgundunuz, kiminiz batısına. Ama çoğunuz Kütahya Kalesi'nde Germiyan'dan kalma Kale-i Bala Camisi'nin acaba geleni var mı diye sordunuz kendinize. Gördünüz ki kalenin her burcundan, her yokuşundan geleni vardır buraların. Ve güneş veda ederken Kütahya'mıza söyleyebiliriz ki yolumuzun üzerindekileri deyiverdik sizlere. Daha neler neler var bu şehrin güzelliklere dair söyleyecek diyenleri duyar gibi oluyorum. Merak etmeyin, biliyorum. Sizler arzu ettiniz, ben de birazcık anlattım Kütahya'mızı sizlere. Ama o her birinize farklı bir şeyler fısıldadı. Bunu da biliyorum. Şimdi anladınız mı neden bu şehri çok sevdiğinizi?